Merhabalar sevgili Kova ve yükselen burcu Kova, Ay ve Stelyum Kovalarda izleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Kova burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım senin için akacak olan enerjiler nelerdir sevgili Kova burcu? Senin için kartları son kez bir karıştırıyorum. Bakalım Kova burcu arkadaşım için gelecek olan enerjiler nelerdir diyorum. İlk kartımı aldım. Arkadaşlar Tılsım sekizlisiyle başladık. Burada sevgili Kova burcu şöyle bir durum var. Sıkı sıkıya çalıştığım ve mücadele verdiğim bir konu var. Özellikle kariyer hayatınla ilgili. Şimdi bu bak kariyer hayatına ilgili bir şeyler baştan aşağıya değişiyor. Aslında bu sadece kariyer hayatın için değil. Hazırlık içerisinde olduğun, emek verdiğin, mücadele ettiğin konular ile ilgili çok önemli değişimler, dönüşümler olacak diyor sevgili Kova burcu. Bu çok çok güzel bir etki aslında. Ölüm kartı arkadaşlar şunu gösterir. Bakın bazıları son geçtiğimiz 8 aydır, 8 yıldır gerçekten çok sancılı süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Hayatınızla ilgili bir şeyleri tam olarak anlamlandıramadığınız çıkmazın içerisinde kendinizi bulmuş olabilirsiniz. Emeklerim gerçekten heba oldu, emeklerim gerçekten ziyan oldu, bir türlü istediğim sonuca ulaşamadım demiş olabilirsiniz. Özellikle kariyer konuları ile ilgili emek, öncelik bu, öncelik kariyer. Fakat sonrasında emek verdiğim bütün konularla ilgili bir şeyler yeniden değişip dönüşüyor olacak. Yani işini değiştirebilirsin, mesleğini değiştirebilirsin, yeni bir eğitime başlayabilirsin, eğitim vermeye başlayabilirsin Kova burcu. Burada köklü ve aniden olabilecek bir değişim var. Pek çok Kova burcu arkadaşlar iki gelir kapısı birden elde edebilirsiniz. İki kazanç kapısı birden oluşturabilirsin. Ve burada parayla ilgili de geçtiğimiz son 2 ayın çok böyle denkleşmeyle ilgili, hani para geliyor, gidiyor gibi, hani bir şey, sürekli bir şeyleri idare etmeye çalışıyorum, sürekli bir şeyleri toparlamaya çalışıyorum dediğim bir durum var açıkçası. Fakat buralarla ilgili bir rahatlama konusu geliyor olacak, bir ferahlama konusu geliyor olacak sevgili Kova burcu. Geçmişten gelen bir iş, geçmişten gelen bir teklif ve geçmişten gelen bir hak edişten bahsediyor arkadaşlar. Fakat şunu da söylemem lazım. Çocukları olan arkadaşlarım varsa çocuklarınızın hayatıyla ilgili ya da çocuklarınızla ilgili keşfedebileceğiniz bir yetenekten de bahsediyor aynı zamanda sevgili Kova burcu. Fakat burada her şeyden önce şöyle bir durum var. Geçmişten beridir beklediğim, bak son 6 yıldır, 6 aydır, 5 yıldır, 5 aydır. Gerçekten sıkı sıkıya uğraştığın, ağır sınavlardan geçtiğin, hak beklediğin konularla ilgili Artık çok daha hak edişlerini alabileceğin bir süreç olacak ama burada gerçekten hani Aziz'le birlikte arkadaşlar 5 serisi çok ağırdır. Bunu her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Fakat aynı zamanda öğretileri de çok yüksektir. Mahkeme ile ilgili ya da hak arama ile ilgili davalık konularla ilgili halletmen gereken sıkıntıların, problemlerin varsa buralarla ilgili işini, mesleğini iyi yapan insanlardan oldukça güzel destekler alabileceğini söylüyor ve aynı zamanda senin bir bilgeliğe ulaşmandan bahsediyor sevgili Kova burcu. Bu o kadar tatlı ve keyifli bir şey ki bir bilgeliğe ulaşmak, bir uzmanlığa ulaşmak, bir şeyin resmiyete dökülmesinden bahsediyor. Yani bazılarınız yeni bir şirket kurabilirsiniz, yeni bir iş kurabilirsiniz. Şimdi burayı tam olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, paranın farklı yollardan gelmesi var. Standart işlerden değil, çok daha özgün fikirlerin olduğu, çok daha farklı alanlardan artık para kazanmaya başlayacaksın diyor. Yani teknolojiden ya da insan bağlarından daha çok şimdi 6 serisinde bir de hizmet etmek vardır. Şimdi Aziz'le birlikte. Hizmet ettikçe daha çok kazanacaksın. Özellikle hizmet sektörü. Muhasebeci olabilirsin, mali müşavir olabilirsin, kendi işini yapıyorsundur, insanlara bir ürün satıyorsundur, bu da bir hizmettir. Çok iyi danışansındır, belki danışmanlık yapıyorsundur herhangi bir alanla ilgili, bu alanlarla ilgili de olabilir. Hizmet içeren ve yaptığın iş eğer başkalarına da fayda sağlıyorsa özellikle. Yani Aziz'le birlikte bunu da aldım arkadaşlar burada. Daha çok böyle gelir gelecek diyor sana. Bir anda hayatının akışı değişecek diyor. Bir anda olacak bir şey var. Hani az önce ölümle birlikte ciddi bir değişim dönüşüm dedik ya. Hani burada zaten küllerinden yeniden doğmak vardı. Hayatının akışı değişecek, servet seni bulacak sevgili Kova burcu. Ve öyle sıradan bir şey de değil yani hayatına gelecek olan bu güzellik. Sadece maddi olarak servetten bahsetmiyorum. Seni bulunduğun yerden, bulunduğun alandan çok başka bir seviyeye getirebilecek bir etkiden bahsediyor arkadaşlar. Teknoloji, sosyal medya, inovasyon, yatırım, yani parayla ilgili konular olabilir. Hani böyle kripto paralar falan diyorlar arkadaşlar. Online işler olabilir. Kolektif projeler aynı zamanda. Hani kolektif bilinç diyoruz ya, kolektif projeler aynı zamanda. Buralarla ilgili böyle bir servet kapılarının açılması var. Ve bir ortaklık olabilir. Sürpriz bir yatırımcı, beklenmedik bir destek, güçlü insanlardan gelecek olan destek. Bir projenin ya da üzerinde çalıştığın bir işin birdenbire patlamasıyla ilgili bir konudan bahsetti diyebilirim. Bu sanat olabilir, deney olabilir, uzun süredir emek verdiğim bir iş konusu olabilir. Bakın bu. Yani ben konuşuyorum, kartlar beni destekliyor arkadaşlar. Para ası. Sanatla ilgili konular için de geçerli bu aynı zamanda. Seni bambaşka bir noktaya taşıyabilecek bir etkiden bahsediyor ve burada gerçekten güçlü kazançlar var. Yani bir işin, bir projen, bir yeteneğin varsa sürpriz bir yatırımcıyla karşılaşabilirsin.
Önümüzdeki 30 günlük sürece dikkat et, 9 günlük sürece dikkat et ve 9. aya, Eylül aya dikkat et. Zaten girdik, az kaldı. Bir hafta gibi bir süre kaldı arkadaşlar. Önce bir haber gelecek, bir fikir ya da bir teklif gelecek. Sonrasında bir anda hızlanan bir süreç var. Ya da sen bir adım atacaksın sevgili Kova burcu. Ve bu 2026'ya kadar gidebilecek bir etkiden, bir projeden, bir fikirden bahsediyor. Akrep ve Yengeç burçlarına birazcık dikkat etmende fayda var diyebilirim. Tabii bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Akrep vardır çok iyi dostundur, akrep vardır düşmanındır. Hani her burçtan etrafımızda çok fazla olabilir. Bu yeni tanışacağın insanlar arasından da çıkabilir. Seni böyle duygusal olarak, aslında burçtan da ziyade seni duygusal olarak manipüle edebilecek kişilerden uzak dur. Yani fırsatları görmeni engelleyebilirler. Hadi hemen yapalım, işte bir şeyleri aceleye getirelim, oldu bittiye getirelim gibi noktaları çok uzak dur. Yani bir şey, yani ayrıntıları gözden kaçırma diyor kartların mesajı. Ve kıskançlıklara karşı çok dikkat et. Kıskançlıklara karşı. Yani sen bir şeyleri başardıkça ortaya düşmanlar çıkabilir. Dikkat et. İkizler burcundan, Terazi burcundan, özellikle Yay burcundan, Boğa Başak burcundan, Oğlak burcundan gelebilecek olan destekler var. Yeni tanışabileceğin kişiler de olabilir. Arkadaş, partner, iş bağlantısı. Onlar aynı zamanda seni doğru kişilerle tanıştıracak. Yani hayatına yeni birileri girecek. Aynı zamanda onlar seni çok daha doğru bir noktaya, doğru bir vizyona, doğru bir konuma getirecek diyor sevgili Kova burcu. Ve böyle şöyle bir durum var. Çok böyle genç ve enerjik figürlerin hayatına gelmesi. Yaş olarak olgun olabilir ama çok böyle pratik, çalışmaya odaklı, enerjik yapıya sahip kişiler aynı zamanda. Ve beklenmedik şekilde bazı kapıların senin önüne açılması. Yani yıldırım gibi çarpacak bir şey var burada arkadaşlar. Bakalım Kova burcu. Ve teklif, yani duygusal hayatınla ilgili de önemli bir teklif var ama burada şöyle bir durum var. Özellikle geçtiğimiz süreçlerde bak 9 gün 9 haftalık süre içerisinde geceleri uykuyla ilgili sıkıntın olduysa, uyuyamadıysan, gerçekten beni böyle hani şey deriz ya, afakanlar, o ne demek bilmiyorum ama afakanlar bastı denir ya arkadaşlar. Uyuyamadıysan, sıkıntı yaşadıysan artık böyle o kötü düşüncelerin, kötü enerjilerini bak kara boşluğa gönderiyorsun. Belki bunlarla ilgili çalışmalar da yapıyorsun, bilmiyorum. Dua ediyor olabilirsin, çalışmalar yapıyor olabilirsin. Bir anda hayatın akışını değiştirebilecek para, güç, özgürlük sana bir anda gelecek diyor. Ve sadece zenginleşmeyeceksin, aynı zamanda hayallerini de gerçekleştirebileceksin diyor. Sevgili Kova burcu. Bakalım arkadaşlar başka ne gelecek diyelim.
Yani bakın rakipler, düşman, 5'ten 6'ya geçtik arkadaşlar. Asa beşlisi ve asa altılısı. Az önce ne söylemiştim? Aziz'le birlikte 5 serisi çok ağır bir seridir. Hani çok ağır sınavlar verilmiş ama aynı zamanda 5 serisinde arkadaşlar büyük öğretiler de vardır sevgili Kova burcu. Ve sen burada 5'ten 6'ya geçiyorsun. Bak rakipler, düşmanlar, mücadele ettiğin kişiler, durumlar, olaylar bunlar var ya, bunların içinden geçmeyi bırak. Hem içinden geçiyorsun hem ortasından geçiyorsun. Aynı zamanda asa altılısı klasik tarot destesinde kişi atın üzerinde zaferini ilan eder. Herkes onu alkışlar. İnsanların seni takdir edebileceği, seni onaylayabileceği bir durumdan bahsediyor. Ve hani rakiplerini geride bırakacaksın diyor. Bir başarı elde etmek. Evet ya, ne kadar güzel bir şey yapıyor. Aslında ne kadar doğru bir şey yapıyormuş denilen bir şey var burada arkadaşlar. Ve 5'ten 6'ya geçmek. Konum değişimi, statü değişimi, yükseliş, bir başarı var burada. Şimdi diğer kartımıza bakalım arkadaşlar. Asıl buradan gelecek olan mesajları çok merak ediyorum. Bundan sonraki desteleri de bir alalım bakalım. Ve kartalın gözleri arkadaşlar, işte bakın. Yani son söylediğim kelimenin üzerine ve destenin altında ilahi Matrix çıkmış arkadaşlar. Bakın bu kartalın gözleri ne biliyor musunuz? Kartalın gözleri kavganın üzerinden çıkmak. Bakın asa beşlisi, altı, asa altılısı, son söylediğim kelimeler, gelen karta bakın. Karganın hikayesini biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hani kargalar, kartalın hikayesi. Kargalar arkadaşlar kartalı böyle yemek isterken ya da işte parçalamak isterken kartal onlarla kavga etmek yerine en tepeye uçarmış. Kargaların da oraya nefesi yetmediği için, gücü yetmediği için aynı zamanda ölüp patır patır aşağıya düşerlermiş. Yani son söylediğimizin üzerine gelen karta bakın. Ve Yusufçuk ruhu. Arkadaşlar Yusufçuk kuşunu bilenleriniz var mı bilmiyorum ama 22 sayısıyla geldi. Mutlaka kolyesini takın arkadaşlar. Gerçek yanılsamanın ötesindedir ve destenin altında da ilahi Matrix vardı. Yanıldın. Belki de şu ana kadar yanlış mesleğin içindeydin. Yanlış insanlarla iletişim halindeydin. Arkadaşlar burada burç yorumlarında, tarotta ben genel akışı yorumluyorum. Detaylara girmiyorum. Ben özel danışmanlık vermiyorum. Fakat özel danışmanlıklarda ben çok daha teknik olarak baktığım için şu an vermiyorum. Kışın başlayacağım. Teknik olarak baktığım için orada hani fark edemediğimiz pek çok şeyi de açığa çıkartabiliyoruz. Fakat burada genel akışı yorumluyoruz. Her şey bir bütündür. Bunu unutmayalım. Akışta gelen enerjiler bu şekilde. Aldığımız niyet ölçüsünde. Fakat her şey birbiriyle bir bütündür. Senin attığın adımlar, olaylara karşı bakış açın, düşüncen, zihniyetin. Belki şu ana kadar hiç fark edemediğin bir yeteneğin var.
Belki de çok yanlış bir işin içerisinde yıllarca debeleniyorsun. Yani kalıplaşmış düşünce yapıları içerisindesin belki. Bunları unutmayalım bakın, her seferinde bunu söylüyorum arkadaşlar. Ve Akbaba ruhu, hiçbir şey boşa gitmez. İşte bakın arkadaşlar yani. Ve büyük resmi görün. Akbaba ruhu, hiçbir şey boşa gitmez. Yaptığın hiçbir şey boşa değil diyor. Harcadığın hiçbir emek boşa değil. Başkalarının ötekileştirdiği şey bile olsa, başkaları sana tükaka dese bile, yaptığın şeyi doğru bulmasa bile, seni doğru bulmasa bile, eğer sen kendinden eminsen, Rabbinden eminsen,